Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz en iyi on online mobil oyunu bir araya getirdim. Listedeki oyunları coop oyunlar gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki bazıları tamamen online olarak başka oyuncularla da oynayabileceğiniz oyunlar. Bence kaçırmadan, atlamadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Pişman olmazsınız. Arkadaşınızla oynayacağınız en az bir tane oyun mutlaka bulabilirsiniz arkadaşlar. Yakında on bin abone olacağız. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk tavsiyem Genshin Impact. iki bin yirmi bir yılına bomba gibi oturan bir gacha R P G arkadaşlar. Eminim herkes bir tane de olsa gacha R P G oynamıştır. Biliyorsunuz ki ben gacha R P G'leri çok sevmem ama Genshin Impact çığır açan bir oyun arkadaşlar. Hem mobilden hem de bilgisayardan oynanıyor. Hatta PlayStation'dan bile oynamak mümkün. Hepsi de çapraz platform desteğine sahip. Ama bu oyun maalesef ki online değil arkadaşlar. Sadece co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Eklediğiniz arkadaşlarınızla beraber zindanlar yapmanız mümkün. Tabii ki arkadaşlarınızla oynarsanız daha zevkli oluyor. Zaten o yüzden bu listede. Ama şunu söylemem lazım. Genshin Impact'i telefondan oynamak için iyi bir telefona ihtiyacınız var. Ama ortalama bir bilgisayarla da Genshin Impact'i çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Artık tercih sizin. İkinci önerim Pico Tankları Battle Royale ve MOBA türünde bir oyun arkadaşlar. Özellikle hayatta kalan son kişi olmayı seviyorsanız veya arkadaşlarınızla bir takım kurup diğer takımlara karşı mücadele etmek hoşunuza gidiyorsa Pico Tankları tam size göre. İsterseniz tankınızı özelleştirebiliyorsunuz, farklı yetenekler alabiliyorsunuz ve gerçekten büyük haritalarda kıyasıya mücadele etmeniz mümkün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izometrik bir açıdan oynanıyor. Aslında günümüzde birçok mobil oyun aynen bu şekilde dizayn ediliyor ve Pico Tankları benzeri diğer oyunlara göre bir tık daha zor diyebilirim arkadaşlar. Özellikle arkadaşa ihtiyacınız olmayan bir oyun. En başta belirttiğim gibi online bir oyun olduğu için rastgele karşıdaki online oyunculara karşı da savaşmanız mümkün. Belki de istediğiniz o takım arkadaşını karşınızda savaştığınız rakipte bulursunuz. Üçüncü oyunumuz Suspect Gizemli Malikane. Among Us severleri ve Zooba severleri bir araya getiren bir oyun arkadaşlar. Ama Zooba gibi MOBA veya Battle Royale türünde bir oyun değil. Bu açık ara Among Us'ın aynısı arkadaşlar. Yani bildiğimiz vampir köylünün dijitale vurulmuş hali diyebiliriz. Bence Among Us'tan çok daha eğlenceli bir oyun ve oyun içi animasyonlar gerçekten hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Oyunda Zooba karakterlerini seçerek oynuyorsunuz. Yani Among Us gibi uzay kıyafeti giymiş değişik yaratıkları oynamak yerine bence Zooba'daki hayvanları oynamak daha eğlenceli olacaktır. Oyun gerçekten yaş skalasına çok dikkat ediyor. Yani belli başlı yaş gruplarını eşitlemeye çok özen gösteriyor ve sesli sohbeti bence çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Mutlaka denemeniz gereken bir oyun. Gerçekten oynarken çok eğleniyorsunuz ve ben ilk maçımda oyuna girdiğim ilk maçta direkt katil oldum. Bu oyunda da bir malikanedesiniz. Malikanede ya misafir oluyorsunuz ya da katil arkadaşlar ve aynı Among Us'ta olduğu gibi bu oyunda da harita içerisinde görevler mevcut.
Dördüncü önerim Astra Craft. NetEase Games gibi dev bir firmanın geliştirdiği ve yayınladığı bir oyun arkadaşlar. Bu oyunun ilk inceleme videosunu yaptığımda gerçekten baya baya övmüştüm. Özellikle şöyle bir başlık atmıştım. iki bin yirmi bir yılında oynayabileceğiniz en iyi online mobil oyun demiştim. Öyle mi oldu? Tam olarak öyle değil arkadaşlar. Oyun gerçekten mükemmel. Optimizasyonu, grafikleri, oyunun içeriği oldukça güzel arkadaşlar. Ama nedense oyuna reklam mı yapılmadı veya istenilen popülariteyi yakalayamadı mı bilmiyorum ama şu an yeterli oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Oyunda gerçekten çok fazla mod var ve her modunun ayrı zevkli olduğunu söylemem lazım. Bu oyunda yapmanız gereken tek şey bazı modlara özel robotlar yapmak veya o moda girdiğinizde oynarken kendi robotunuzu tasarlamak. Robotunuza belli başlı silahlar yerleştirebiliyorsunuz. Farklı yürüme şekilleri, farklı tasarımlar oluşturabiliyorsunuz. Hatta hayal gücünüzü geliştirip gerçekten bir Transformers veya uçak bile yapabilirsiniz oyunda arkadaşlar. Baya baya Çinliler bu oyunda abartmış olayı. Çok farklı tasarımlarda robotlar olduğunu söylemem lazım. Yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bence en zevkli online mobil oyunlardan biri. Beşinci oyunumuz Modern Savaş Gemileri. Yeni çıkan oyunlar arasında en iyilerinden biri olduğunu zaten defalarca kez söyledim. Tamamen Türkçe dil desteğiyle oynanan en iyi online mobil oyunlar arasında da çok rahat girebilecek bir yapım arkadaşlar. Şunu söylemem lazım. Bu oyunda gerçekten grafikler muazzam. Özellikle deniz tasarımı ve gemi tasarımları mükemmel olmuş. Oyunda maçlardan sonra kazandığınız altınlarla, ödüllerle gemilerinizi geliştirebiliyorsunuz veya daha güçlü savaş gemileri almanız mümkün. Ama ben en çok bu oyunda savaşmasını seviyorum. Özellikle bir tane gemi var. Şu an videoda da izliyorsunuz aslında. Bu geminin üzerinde bir helikopter pisti var ve bu helikopteri yetenek olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir yerden helikopterle, bir yerden savaş gemisiyle savaşmanız mümkün ve seyir zevki baya yüksek savaşlar oluyor ve kıyasaya mücadele edildiğini söylemem lazım. Altıncı oyunumuz World War iki. Tarihi savaş oyunlarını sevenler için güzel bir tercih olabilir ve ben oyunu oynarken çok eğlendim. Bunun da özellikle altını çiziyorum. Gerçekçi grafikleri, altmış F P S desteği ve ikinci Dünya Savaşı'ndan kalma savaş arenaları ve özellikle silahları bence çok göz alıcı arkadaşlar. Özellikle arkadaşlarınızla takımlar halinde oynamanız, arkadaşlarınızla beraber bir ekip kurmak oyunu daha anlamlı hale getiriyor. Bazen karşınıza bol bol bot gelebiliyor ama ilerleyen seviyelerde, yani rütbenizi arttırdığınızda bu bot sayısı azalıyor, daha gerçekçi oyuncular karşınıza geliyor. Aslında bunu arkadaşlarınızla karşılıklı oynamak da güzel olabilir ama henüz o özellik maalesef gelmedi arkadaşlar. Umarım World War iki daha fazla güncellenir ve daha fazla oyuncuya ulaşır. Yedinci oyunumuz oynanış mantığını çok sevdiğim Smash Legends arkadaşlar. Bu oyunu ilk etapta oynadığımda bence Brawl Stars'tan çok daha güzel bir oyun demiştim. Bazı kişiler bana katıldı ama bazıları Brawl Stars bu oyunu tokatlar dedi. Bakın şöyle düşünmenizi rica ediyorum. Brawl Stars çok tek düze bir oyun haline gelmeye başladı. Smash Legends'ın olayı ve oynanış mantığı bence çok daha aykırı ve güzel. Arenadan rakiplerinizi düşürmeye çalışıyorsunuz ve düşürme odaklı yetenekleriniz var. Kahraman çizimleri, oyunun grafikleri bence Brawl Stars'tan çok daha güzel. Aslında kıyaslanmaya çalışıldığı zaman Brawl Stars'ı Battle Royale ve MOBA türünde bir oyun olarak tanımlayabiliriz. Ama şu an için Smash Legends sadece ve sadece MOBA türünde tanımlanabilecek bir oyun arkadaşlar. Henüz Battle Royale gibi modlar oyuna eklenmedi ama şunu söylemem lazım. Bu oyunu oynarsanız bence pişman olmazsınız. Özellikle ilk seveceğiniz şey arkadaşlarınızla birbirinizi arenadan düşürmeden rakiplerinizi düşürmeye çalışmak. Çünkü bu oyunda bazen yaptığınız hatalar arkadaşlarınızı da haritadan düşürmeye yarayabiliyor. sekizinci oyunumuz emektar dövüş oyunu Shadow Fight serisinin son oyunu Shadow Fight Arena. Bu oyunu bilmeyen yoktur. Dövüş oyunu denildiği zaman neredeyse oyun marketlerinde bir numaralı oyun her zaman Shadow Fight serisi olmuştur arkadaşlar. Biliyorum ilk oyunu gibi değil. Her biri birbirinden farklı. Hatta bazı oyunlar ilk oyundan çok daha kötü. Ama Shadow Fight Arena sadece online dövüş üzerine durmuş bir oyun arkadaşlar. Çok fazla hikaye modu yok. Bazı hikaye görevleri var. Oyuna girerken size hikaye anlatıyor ama genel olarak rütbe kasıp daha fazla kendinizi geliştirmeye çalıştığınız ve tabii ki ender dövüşleri elde etmeye çalıştığınız bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlarla oynamak en mantıklı seçenek olabilir. Özellikle birbirinize rakip olarak oyun oynamak istiyorsanız Shadow Fight Arena bence en iyi dövüş oyunu seçeneklerinden biri ve tabii ki grafiklerinin mükemmel olduğunu söylememe gerek bile yok. Dokuzuncu önerim Tom and Jerry Chase. Bence bu listenin en eğlenceli oyunu arkadaşlar. Bunu çok samimi söylüyorum. Bu oyunu oynarken gerçekten çok eğleniyorum. Oyunun mantığını anlatacağım size ve arkadaşlarınızla nasıl oynayabileceğinizi anlamış olacaksınız. Bu oyunda ya kedi oluyorsunuz ya da kaçan farelerden biri. Tabii ki bu farelerin hepsi online oyunculardan oluşuyor. Yani bildiğiniz botlarla uğraşmak yerine oyuncuları kovalıyorsunuz ve bu da akıl dolu bir kovalamacaya yol açıyor. Tabii ki fare olursanız yapmanız gereken peyniri yuvanıza kaçırmak arkadaşlar. Ama kedi olursanız da fareleri yakalayıp garip bir şekilde onları evden uzaklaştırmak. Şimdi oyunda en sevdiğim özelliklerden biri. Aslında bu özellik değil de kostümizasyon öğesi. Oyundaki kahramanlarınıza yani Jerry'e ve Tom'a giydirebileceğiniz harika kostümler var ve bu kostümlerin hepsi çizgi filmlerden alıntılanmış. Bu da oyunu oynarken karşınızda muazzam bir görselliğe yol açıyor. Ultra H D grafiklerin olmasından dolayı da bence zevkle oynayabileceğiniz ve seyredebileceğiniz bir yapım. onuncu ve listemizin son oyunu Modern Assault Tanks. Arkadaşlar bu oyunu anlatmaya geçmeden önce şunu söylemem lazım. Ben bu listeyi en iyilik sıralaması olmadan sıraladım. Yani herhangi bir oyunun herhangi bir oyunundan aslında üstünlüğü yok. Tabii ki ben bazılarını daha çok beğendiğimi zaten söyledim size. Ve bu oyunu sonuncu sıraya koymamın bir nedeni var aslında. Sadece bu oyun en iyilik sıralamasına göre sıralandı ve ben bu oyunu tavsiye edecek olursam diğer ilk dokuz oyunu tavsiye ederim. Daha sonra bu oyunu tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu oyunun biraz daha gelişmeye ihtiyacı ihtiyacı var. Özellikle arkadaşlarınızla oynama konusunda iyi. Kesinlikle kötü değil. Hatta global bir oyun olduğu için diğer dünyadaki oyuncularla savaşıyorsunuz. Türklerle güzel bir ekip kurup baya baya savaşmanız mümkün. Ama şunu söylemem lazım. Daha gelişmesi gereken bir oyun arkadaşlar. Şimdi oyundan bahsedecek olursak gerçekçi tankların modellenmeye çalışıldığı, Piko tankların neredeyse üç boyutlu hali gibi düşünebileceğiniz bir yapım. Tavsiyemdir, güzeldir ama biraz daha gelişse güzel olur. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.